Sen de böyle yüzeceksin çömez. Bak bak telliye bak yüzüyor.
Yusuf sen iyi su basamıyorsun. Yatakları da ıslat.
Kardeş sen bana ver şunu. Bak ıcık da bana ver. Göt çek sen sal bak. Göt çek sen çok bak.
Islat benim terlikleri ıslat da yumuşasın.
Çömeze niye balık diyorlar? Allah Allah.
Hayatınızı sikeyim ya.
Ali ne oldu Ali? Bu ne Ali? Gece gece bu soğukta. Gece gece bu soğukta bu ne Ali?
Sizin mi yapacağınız işi sikeyim. O piç hangi piç suya bastı?
Ne oldu lan ne oldu lan? Yusuf tuttu üzerine Yusuf.
Oğlum su basma basma İbrahim Şen mi yarış lan?
Aman şu suya bak. Aynen al subay verdi Emre.
Sudan bir şey olmaz abi. Sudur. Temizlik. Asıl sigara var.
Dur la dur la. Mücahit geç Mücahit. La şu uzmanlar odasına basın ha buraya.
Siktir yarak. Siktir gidin amına.
Yusuf.
Çekeyim la ben mi çekeyim artık? Ben mi çekeyim? Halil abi ben mi çekeyim abi?
Yani sen yeteri kadar yaptın.
Ben mi çekeyim abi? Tamam Musa da Musa oğlum.
La buraya bas, suyu buraya bas. Bura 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 gitsin, buraya gitsin. Abo.
Ya burayı sikerim çeken de sikerim ben amına koyayım ya.
La şu uzmanlar odasına bas la.
Basma nasıl açalım orayı. Tamam ver yansın.
Abdi.
Amına koyayım.